23 Nisan.
Nasıl bayram etmez, sevinmez insan? 23 Nisan bu, 23 Nisan.
Türklük gerilemiş, çaresiz kalmış.
Götürmüşken üç kıtaya şeref şan.
Nice yıllar olmuş Türkler perişan. Gittikçe kuvvetsiz, çaresiz kalmış.
Dört yandan saldırmış düşman.
Ansızın işlerin başına geçmiş.
Milletin bağrından kopan kahraman.
Başlamış bir ölüm, dirim kavgası.
Millet öyle büyük, baş öyle büyük.
Bakmış parmağını ısırmış cihan.
Ana toprak için, al bayrak için.
Tepe tepe gövde, dere dere kan. Türk hak edince egemenliği,
açılmış önünde bir şanlı meydan.
Kimsenin keyfine boyun eğmek yok.
Toplandığı tarih 23 Nisan.
Milletin adına Millet Meclisi. Milletin isteği olsun her zaman.
Nasıl bayram etmez, sevinmez insan? 23 Nisan bu, 23 Nisan.